Tamamen eski oyunculardan, yani şöyle bakıyorum burada All Star'ı görmemiş oyuncu yok senin takımında.
Hepsi.
Kırmızı takım tamamen All Star oyuncularından kuruluyken mavi takımda daha ağırlıklı olarak bu sene ve geçen senenin takımından oluşuyor. Sadece Barış ve Alican All Star'ı gördü. Daha bilinmeyen bir takım. Bunu ilk seçimleri sen yaptığın için sana soruyorum Çağatay. Bilinçli bir seçim miydi?
Ben Çağatay'ın yerinde olsam ben de aynısını yapardım.
Valla.
Meydan okuma gibi bir şey oldu onun için. Ben olsam kendimi kanıtlamak için daha önce ben de öyle yaptım, ben de öyle yapardım diye düşünüyorum.
Şimdi bilirsiniz meydan okumaya ihtiyacım yok. Ben buraya her geldiğimde benim burada rakibim yok diyorum. Bunu defalarca kez söyledim.
Kötü bir şey demiyorum.
Yok, ben de kötü bir şey demiyorum. Benim tek rakibim kendimim. Meydan okumaya da ihtiyacım yok. Bunu kanıtladığımı düşünüyorum. Ya güzel bir mücadele olacağını düşündüm. Ben kendim yani izlediğim kadarıyla bildiğim yarışmacıların nasıl çalıştıklarını bildiğim, sistemini bildiğim insanları almak istedim. Ve takımda daha çok böyle takım oyuncusu almak istedim. Bireysele değil, böyle hani inatlaşma, sürtüşme olmamasına dikkat edeceğim insanları aldım.